Arkadaşlar selamlar. Yeni bir video ile birlikteyiz. Galatasaray Liverpool maçını, öncesinde Galatasaray Alanya maçını konuşacağız. Okan Buruk'un durumunu konuşacağız. Taktikleri, muhtemel on birleri konuşacağız. Siz videoya like atarken, aynı zamanda hype atıp öne çıkartmasına yardımcı olurken, aynı zamanda da bildirimleri açarken videoların önünüze düşmesi açısından ben de videoma başlayayım. Galatasaray tabii çok zorlu bir fikstüre girdi artık. E, maçlar peş peşe ve ardı ardına zor maçlar. Bana kalırsa bu sezon Anadolu takımlarının belki de en iyisi Alanyaspor'a oynayacağız deplasmanda. Diğer Anadolu takımlarının daha üstünde gücü var. E, bu sene için söylemek gerekirse Alanyaspor iyi kadro kurmuş. Şimdi tabii Galatasaray'da şöyle bir soru işareti var. Alanyaspor'da Alanya'ya karşı bir maç oynamak için bir üç puan için mi gideceğiz? Yoksa aynı zamanda Liverpool maçının da ee, ön hazırlığı olacak. Liverpool'da ne oynayacaksak Alanya'da onu oynayıp takımı alıştıracak mıyız o taktiğe? Onu mu izleyeceğiz? Bakalım. Osimhen tabii merak konusu. Osimhen Alanya'ya gitti takımla birlikte. Tabii ne kadar oynayacak? doksan dakika, belki otuz kırk dakika, belki hiç oynamayacak, bilmiyoruz. Ama benim öğrendiğim kadarıyla bir otuz dakikalık falan Osimhen'in oynatılma durumu söz konusu olacak ve Alanyaspor maçı Galatasaray'ın Liverpool maçı provası olmayacak. Yani akıl var, mantık var. Alanya, Alanya'ya Liverpool'da ne oynayacaksak onu oynayacaksak bu dünyanın en saçma işi olur. Birisi dünyanın en iyi takımı, birisi Türkiye'de bir Anadolu takımı. Şimdi ona karşı başka bir şey oynarsın, öbürüne karşı başka bir şey oynarsın. Bu dünyanın her yerinde böyledir yani. Ama bakalım biz ne yapacağız? Şimdi Galatasaray Alanya maçı için benim öğrendiğim kadarıyla klasik e, kadrosunu bozmayacak. Şalay e, sağ stoper, Davinson Sanchez, Abdülkerim, solda e, Eren Elmalı olacak. Önlerinde maalesef ki maalesef niye bilmiyorum Lemine'yi oynatmıyor. Torreira, İlkay, onların önünde Sara oynayacak. E, solda Barış, sağda Yunus ve forvette de Mauro Icardi'yi izleyeceğiz. Bu bana göre kesin kadro. Ee, Icardi ile ilgili şunu söyleyelim. Yani o kadar kötü durumdaki, görüntüsü o kadar negatif ki ikinci bir hamleyi yapacak gücü yok. Yani topu düzelttiği an çalıp, topu düzelttiği an koşu, topu düzelttiği an ara bir pas, bir şey, hiçbir şey yapacak bir görüntüsü yok. Bana göre sahada kaldığı süre boyunca takıma zarar veriyor. E şimdi e, gol atıyormuş. E atar abi, beni de koysan oraya ben de atarım. O kadar çok pozisyon geliyor ki Galatasaray forvetine bir Anadolu takımının oynadığı maçlarda. Zaten belli de bir yeteneğin varsa zaten oluyor ama oyuna katkısı nedir diye sorarsanız bana göre beş kuruşluk bir katkısı yok. O açıdan ben olsam Icardi'yi artık yirmi dakikalık oyuncu gibi falan tutarım. E, kendisine de bunu hissettiririm. Kendisi artık bana göre yirmi otuz dakikalık oyuncudur. Kendisine bakmamış, hiçbir şekilde profesyonel davranmamış, milyonlarca euro kazandığı kulübüne saygı göstermemiş bir adam bana göre. Çünkü görüntü ortada. Yani bu sakatlığı yaşayan hangi adam bu vaziyette döndü? Bunu, bunu soruyor. Bak bu ne güzel bir soru. Aynı sakatlığı yaşayan onlarca, yüzlerce futbolcudan hangisi bu vaziyette döndü?
Kusura bakmayacak. Yani bu sadece benim görüşüm değil. Yani, yani taraftarın da ona karşı olan sevgisinde çok ciddi azalma var. Bu net olarak görülüyor. Yani bugün istediğin kadar boş kaleye gol at. Yani sen hiçbir zor maçta Galatasaray'ı kurtaramazsın. Hiçbir maçta da varlık gösteremezsin. Bu vaziyetinle ayakta duracak hali yok. Ee, en ufak bir koşu atacak gücü yok. Hiçbir ikili mücadeleye girecek gücü yok. Bu kadar net. Bitti. O yüzden ben olsam Osimhen'in yokluğunda gene Barış'ı forvete koyarım. Ee, işte artık e, sağda Sane, solda Yunus bir şekilde oyun kurarım. Bu arada Barış Alper Yılmaz'ın da maaşına zam yapılmış. yüzde yüz oranda bir zamdan bahsediliyor. Yıllık yüz milyon olan maaşı iki yüz milyona çıkartılmış lira olarak tabii yani. E, bu da işte bilmiyorum euro bazında kaç milyon euro yapıyor yılda. E, iki milyon euro mu yapıyor? elli liradan hesaplarsak yok. iki milyonmuş, dört milyon euro olmuş herhalde anladığım kadarıyla Barış'ın da maaşı. Bakacağız, göreceğiz bunlar doğru mu? Bu eğer böyleyse de ne kadar e, oyuncunun e, performansına etki edecek genç oyuncunun. Hala genç diyoruz kendisine. O da ayrı bir şey. yirmi beş yaşına gelmiş neredeyse. E, durum Alanya maçı için bu. Galatasaray bence üç puanı cepte görmesin. Yani üç puan cepte falan bir maç değil bu. Gene çok iyi mücadele etmek lazım. Bu mücadelenin ve sonunda da büyük yeteneklerle de maç kazanıyorsun. E, Sané'den ne bekliyorsun diye soracaksınız. E, görüntü çok karanlık. Bunu söylemek lazım. E, ama bizi şaşırtır umarım. Ve büyük performans koyar, maçı kazandırır. O ayrı. Şimdi Liverpool maçına geldiğimizde ise bugün Galatasaray Başkanı, dün daha doğrusu Dursun Özbek açıklamalar yaptı. Camiamız da, futbolcularımız da, teknik ekip de neyin ne olduğunu çok iyi biliyor. Ne gerekiyorsa onu yapacaklar dedi. Ee, İnşallah dedi Salı günü Galatasaray'a ve Türk futboluna büyük bir galibiyet hediye edeceğiz. Avrupa ayak seslerimizi duyacak dedi. Şimdi e, Dursun Bey'in gerçekten Galatasaray'daki son dört senelik yönetim anlayışına baktığımız zaman gerçekten Galatasaray'a büyük hizmet etmiş. Çok hakikaten şerefli, haysiyetli, büyük bir yolculuk yapmıştır Galatasaray'la. Ya bu tartışılmaz yani. Yerel anlamda büyük başarılar kazanmıştır. Yani ne demek yani üç lig şampiyonluğu üç sene üst üste. Bu sene de en büyük favoriyiz. Bana göre kulüp içten karışmazsa, saçma sapan şeyler böyle kaos maos bir durum bir şey olmazsa bana göre bu sene de şampiyon olacak. Ee, tabii dediğim gibi yani bu işler belli olmaz ama hani böyle görünüyor sanki. Ee, fakat Avrupa'da başarı bir türlü gelmedi. Tesisleşme anlamında müthiş işler yaptı ama işte sonuçta bütün herkesin beklediği işte o sahadan çıkacak sonuç.
Ne yapıyorsun abi? Avrupa'da ne yapıyorsun? Bak bu kulübün taraftarı bin dokuz yüz seksen dokuz senesinde on dört sene şampiyon olamadığım on dördüncü yılın tribününde şampiyonluk maçında yetmez bize bir kupa, şimdi hedef Avrupa diye pankart açmış. Bak böyle manyaklık olur mu? Bak şimdi o yıllarda daha o vizyon belirlenmiş. Sonra bir doksanlı yıllara doğru ee, işte Mustafa Denizli zamanında Şampiyon Kulüpler Kupası eski adıyla gelen yarı final. İşte o Monaco'yu geçmemiz, o zamanın en büyük takımı Steaua Bükreş'te yarı finalde elendik falan ama o, o dönemki Steaua Bükreş'i futbol severler hatırlayacaktır. İşte Hagi'nin, işte, e, Rotario'nun, Lakatuş'un, bilmem ne, Dan Petrescu'nun falan gençliğini düşünün. Bak bir de gençliğini bunların. İnanılmaz bir kadroydu yani. E, ve tabii Galatasaray elendi orada falan, neyse. Aa, işte sonrasında gelen ufak ufak Şampiyonlar Ligi galibiyetleri vesaire derken iki binde bu taçlandı. Kupalar mupalar, fakat sonra korkunç bir düşüş. Şimdi o yıllara geri dönmek istiyoruz ama tabii açık konuşmak gerekirse de Avrupa'nın e, birçok ligine göre çok kalitesiz bir ligdeyiz ve maddi gücümüz de bu takımlarla yarışmaya yetmiyor. Ne yazık ki işin aslı bu. En nokta atışı transferler yapılması lazım. Takımın en doğru şekilde güçlendirilmesi lazım ve her sene bunun yapılması lazım. <clears throat> Ve çok iyi bir teknik direktörle yola devam etmek lazım. Şimdi bak Liverpool maçında mesela bizim hocamız ne dedi? Ee, beş bir yenildiği Almanya'nın köy takımı Eintracht Frankfurt'a yenildiği maçtan sonra <clears throat> gördünüz dedi, şanssızlıklar oldu. yüzde yetmiş top bizde kaldı. Biz kazanmak için çıktık. Biz Galatasaray olarak her maça kazanmak için çıkarız. Şimdi bak sen her maça kazanmak için çıkarsan yarın Liverpool beş değil on beş atacak. Bak ben uyarıyorum. Ne demiştim Eintracht Frankfurt maçında? Bu kafayla gidersen o bak videolar burada, açın izleyin. Ne demiştik? Ee, bu kafayla gidersen Frankfurt'ta otuzuncu dakika üç sıfır, kırk beşinci dakika beş sıfır olur. Videolar duruyor. Ne oldu? kırk beşte üç sıfır, altmışta beş sıfır. on beş dakikayla kaçırdım. Çünkü bu görünüyor. Top bende olsun. O hücum anlayışıyla bir kadro. Bunu yaparsan seni orada beşlik yaparlar. Ama buradaki korkunç olan Galatasaray'ın teknik direktörünün akıllanmaması. Adam akıllanmıyor. Belli ki yardımcı antrenörleri falan diye bir şey de yok. Buna akıl da veren yok yani. Hani lan sen ne yapıyorsun kardeşim? Sen bir, iki, üç, dört ne zaman akıllanacaksın? Bak sen Kopenhag'a yenildin. Şampiyonlar Ligi'nden elendin. Bu taraftar sustu. Avrupa Ligi'ne düştün. Sparta Prag'dan altı tane yedin iki maçta. Bu taraftar sustu. Alkmaar'la oynadın. altı tane de Alkmaar'dan yedin iki maçta. Bu taraftar sustu. Young Boys denen çöp takıma iki maçta dört tane yedin. Şampiyonlar Ligi'nden elendin. Milyonlarca eurosunu kaybettirdin Galatasaray'ın. Bak bu taraftar yine sustu. Ama daha susmaz.
Bir felaket daha olursa sen kovulursun. Bu net. Bana göre de bak eğer Liverpool maçında bir felaket, bir hezimet olursa da bak kovulmayı beklememesi lazım. Yani edebiyle kardeşim beceremedim eyvallah. Bu da bir ya büyük harekettir ya. Yapamıyorum ya, Avrupa'da olmuyor, benden olmuyor demesi lazım. Hadi eyvallah deyip çıkıp gitmesi lazım. Ama ne yazık ki maalesef olmuyor. Bunları da görmüyoruz. Ee, Liverpool maçına Galatasaray'ın ben size şöyle söyleyeyim. Ben olsam, bu benim kendi bak fikrim olsa beş dört bir oynarım. Ee, forvetsiz beş üç iki oynarım. Bak forvetsiz beş üç iki. O forvetler Icardi Micardi değil oyundaki iki. Onu da söyleyeyim. Öndeki ikinin birini Barış yaparım, birini Osimhen. Forvet morvet değil, iki tane böyle kanadı kapatacak gibi sürekli önlerine atacaksın atacaksın koşacak. Aynen böyle iki oyuncu. Beşli defansta en sağda Şalay, üçlü stoper. Yani şöyle beş gibi yayıldığımızı düşünün. Şu en sağda Şalay, sağ ön gibi biraz. Ee, Singo, Davinson Sanchez, Abdülkerim. Solda da İsmail Jakobs oynatırım. Beşli bir e, defans yani anlayışı yaparım. Orta sahayı da kapatırım kapatabildiğim kadar. Bunu da Lemina, Torreira, Sara'yla yaparım. Çünkü Galatasaray Liverpool maçında Galatasaray'ın Sara'yla kullanacağı her yan top, her korner inanılmaz fark yaratıyor yani. Şimdi bak Sara'nın olmadığı kornerlerde, faullerde bilmem nerede yani inanılmaz düştük yani. Top ceza sahasına düşmüyor kardeşim. Senin İlkay dediğin ulan her ortasını ön direkten kestiler abi. Ceza sahasına topu atamıyor. E görüyoruz işte yani. E Leroy Sané dediğin her ortasını kaleci aldı abi. Armut toplar gibi aldı. Demek ki bu farklı bir meziyetmiş. Adam müthiş top atıyor ceza sahasına. O yüzden yani e, bu Liverpool'la Liverpool'la oynayacağım maçlarda açık konuşmak gerekirse yani bunları da düşünmek lazım bak. Bunları da e, önemsemek lazım. Hiç hata yapmadan en doğru şekilde bütün maçı oynamak lazım. Ben şimdi çıkıp da orada şöyle oynarsam bak şu, şu şekilde şimdi anlatacağım şekilde oynarsam minimum beş yiyeceğiz. Bak minimum temiz beş gene var. Uğurcan e, dört dört iki taktiği veya dört beş birin şu dizilişi. Şimdi bak sayıyorum. Uğur, e, Uğurcan kalede, Şalay sağda, Davinson Abdülkerim ikilisi, solda Eren. İşte bütün ligde falan kullandığı gibi. Ortada İlkay, Torreira ve önlerinde Sara. E, sağda Sane, solda Yunus, önde Osimhen. Bak beşten az olursa ömrüm boyunca bir daha futbol konuşmam. <laughs> Yani iki üç müç demiyorum bak beş. Temiz, tertemiz beş var. Çünkü bak adamlar zaten bekliyor ki sen böyle oyna. Bak ben geçen videomda Liverpool'la ilgili konuşurken ne dedim? Herhangi bir pozisyondan herhangi bir oyuncuyu gelin seçelim. Kaleci Alisson. Dünyanın en iyi beş kalecisinden biri mi değil mi? Son on senedir. Van Dijk. Bak stoper biraz öne gelelim. Dünyanın en iyi üç stoperinden biri mi değil mi? Konate dünyanın en iyi beş stoperinden biri değil mi? Ee, kim diyeyim? O, orta sahaya gelelim. Szoboszlai. Şu an mevkisinde dünyanın en iyi beş adamından biri mi değil mi?
Ekitike aynı şekilde. Wirtz aynı şekilde. Salah dünyanın bence en iyi futbolcusu. Şimdi bak sen böyle bir takıma karşı oynayacaksın. Onlara alan verirsen e top bizde kaldı. Abi top sende kalmıyor. Bekliyor ki top sende dursun, hata yap, anında kapıp gidip atayım. Yormayacak bile kendini. Eğer bu hataya düşersek, eğer bu tuzağa düşersek, bak yemin ediyorum ki beş sıfıra bile bak deriz ki Allah korudu da beşte kaldı. Nasıl İspanya milli takımı Türk milli takımına altı sıfırdan sonra maçı bıraktılar da Allah'tan on sıfır falan olmadı. Bak aynısı olur. Hiç unutmuyorum. Belki otuz sene önce İngiltere milli takımı Türk milli takımını sekiz sıfır yenmişti İzmir'de galiba. Teknik direktörü de Mustafa Denizli sanırım. O dönem İngiltere milli takımının teknik direktörü Brian Robson olması gerekiyor. Maçtan sonra dedi ki bak sekiz sıfır dedi, ne bekliyor, nasıl oldu bu falan filan. Adam ne dedi biliyor musunuz? Yemin ederim dedi Türkleri dedi Allah korudu. yirmi sıfırı hedefledik dedi devre arası. Belli oldu çünkü diyor yani korkunç diyor bir fark var. on tane belki diyor atamadık karşı karşıya. Maç diyor sekiz, maalesef sekiz sıfır bitti. yirmi sıfır yapacaktık diyor. Bak görüyor musun herifteki hırsı? Şimdi sen adama bunu bırakırsan gene sana aynını yapar. Yani bütün sahayı adamlara koca saha boyunca oynatırsan adam sana bunu yapacak. O yüzden yani ben Galatasaray'ın yerinde, yani teknik direktörün yerinde olsam mümkün olduğunca oyunu en kısa mesafede oynarım. Olabildiğince de defansif bir kadroyla çıkarım. Bana göre dünyanın en iyi takımıyla oynayacağız. Yani bir puana kimse kötü demez. Bir puan Galatasaray'ı bir yere getirmez, götürmez. Ama ilerisi için bir ümit olur. Yarın seninle oynayacak takım da der ki ulan herif dünyanın en iyi takımına yenilmemiş. Yani rakip de sana korkar, önlem alır. Sen ayrıca bir imaj tazelersin. Yenersen ne ala. Bak yenersen ne ala. Ne kadar güzel. Ama önemli olan yenilmemek. Galatasaray her takıma karşı kazanmak için sahaya çıkar diye bir cümle kabul edilemez. Öyle bir şey olamaz. Sen her takıma karşı kazanmak için falan asla sahaya çıkmayacaksın bir kere. Ve bu olamaz böyle bir şey çünkü yani. Arkadaşlar bu hani ben herkesi yenerim. Ben bilmem neyi onu yenerim, bunu yenerim. Öyle bir dünya yok. Karşında Eyüpspor, Karagümrükspor, Kasımpaşa falan yok. Ondan sonra bak ağlıyoruz üzüntümüzden. O yüzden en sert on birimizle ve en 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 defansif on birimizle sahaya çıkmamız lazım. Ben demiyorum ki otobüsü çekelim ceza sahasının önünde. Öyle bir şey yok. Ama rakip senden kat be kat üstün. Yani bunu kabul edelim. Bunu söylemeye çalışıyorum. Ondan sonra da bakacağız. Kazanırsak mükemmel sonuç. Berabere kalırsak gene iyi. Ama inşallah yenilmeyiz. Bu kadar basit. Sonuç olarak Alanyaspor maçı Liverpool maçının bir provası değil. Bambaşka iki maç. Bambaşka iki takım rakip. Ee, ona göre oynamamız lazım. Ee, sonra çıkan sonuçtan da inşallah mutlu olan her iki maçta da biz oluruz. Ee, Bir tane daha Şampiyonlar Ligi mağlubiyetinde ki bu Liverpool'da olursa diye söylüyorum. Kesinlikle e, Zidane geliyor, Klopp geliyor, o geliyor, bu gidiyor sesleri çok daha yüksek şekilde duyulacaktır ve gerçekleşecektir de. Çok yakında da gerçekleşecektir. Çünkü Galatasaray üç yüz elli milyon euroluk kadroyu sen ligde oyna diye kurmadı. Senin eline üç yüz elli milyonluk kadroyu bu yüzden vermedi. Bir oyuncuyu da sen geliştir. Bak sayalım. Victor Nelsson sana gelince bitti. Manchester City'den Angelino sana gelince bitti. Devam edelim. Derrick Köhn bitti. Oynatamadın. Ziyech bitti. Zaha bitti. Kaç etti? beş mi altı mı? Şimdi hatırla, Mitchell aynı şekilde hiç kullanamadın. Sergio Oliveira aynı şekilde kullanamadın. Tete aynı şekilde kullanamadın. Bak bunların hiçbir tanesi kötü futbolcu değil. Dünya futbolunun en büyük otoritesine de gel. En böyle futbol dünyayı izleyen insanları da çağır. Bu adamların hiçbirine kötü futbolcu demez. Ama sen dokunacaksın biraz. Bu insanlarda e, kaybolmuş bir motivasyon varsa sen vereceksin. Sen doğru oyunun içinde, doğru oyun planıyla bu insanları oynatacaksın ki e, bu insanlar da daha iyi olabilsin. Benim gördüğüm kadarıyla hiçbir gelen oyuncu daha yukarıya çıkamadı. E, yani bu da teknik direktörümüzün e, düşünmesi gereken bir konudur. Yani Galatasaray sana habire kusura bakma da yani elli milyon euroluk oyuncu alamaz yani. Böyle bir şey de asla yok. Ama tabii şunu da söyleyeyim. Türkiye Ligi'ndeki büyük başarısı da Okan Buruk'un alkışlanması gereken bir başarıdır. Bak bir şampiyonluk daha alırsa e, imparatorun rekorunu egale etmiş olur. Takımda kalırsa belki beşinci sene de şampiyon olur. Bilemeyiz. Ama dediğim gibi kesinlikle ve öncelikle Avrupa'da başarıdır, Avrupa'da başarıdır, Avrupa'da başarıdır. Galatasaray taraftarının istediği. Ee, şimdi böyle internette şeyler görüyorum. Salak salak Liverpool analizi falan. Ulan Liverpool'un neyini analiz edeceksin oğlum? Tanımadığın bir tane futbolcu mu var? Hocasını mı tanımıyorsun? Her maç oynadığı taktiği mi görmüyorsun? Yani bu çok analize gerek bir durum yok. O yüzden öyle şeylere hiç girmeyelim. Ee, yarın Alanya maçı, bugün Alanya maçı inşallah üç puan. Salı günü ee, Liverpool'la yine İstanbul'da inşallah üç puan alacağımız bir maç olur. Ee, Osimhen'i her iki maçta da sahada görürsek çok mutlu oluruz. Onu da söyleyelim. Galatasaray'ın her futbolcusuna en güçlü şekilde ihtiyacı var. Bunu da konuşalım. İnşallah da gönlümüze göre olur. Her iki maçta sevgili arkadaşlar. Ee, videoyu like atmayı unutmayın. Hype atıp öne çıkartmayı lütfen unutmayın. Ve onun dışında da kanalın bildirimlerini lütfen açın ki bu videolar önünüze gelebilsin. Yoksa gelmiyor. Siz de yorumlara yazıyorsunuz. Niye video çekmiyorsun, niye etmiyorsun, çekmiyor değilim. Sizin önünüze düşmüyor. Bunu belirtmek isterim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.